Selam, ben Asude, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bugün soru cevap yapıyoruz. Ve videonun girişinde ismimi söyledim, kanalıma hoş geldiniz dedim. Galiba artık resmi bir YouTuber'ım. Soruları daha önce Instagram'dan almıştım. Ekleyebilirsem ekran görüntülerini buraya eklerim. Daha önce pek bakmadım sorulara. O yüzden daha basic cevaplar vermeye çalışacağım. Üzerine daha fazla video çekmemi istediğiniz uzun bir video konusu olursa onları ayrı olarak çekerim. Böyle ufaktan tanışalım istedim. Daha fazla uzatmayıp videoya geçiyorum. En çok gelen soru tabii ki hangi bölüm, hangi üniversite, ne okuyorsun, kaç yaşındasın? Ben şu an Marmara Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okuyorum. Üçüncü sınıftayım, yirmi bir yaşındayım. Evet, hazırlık okudum. Bölümüm yüzde yüz İngilizce ama hazırlığı iki dönem değil bir dönem okudum. Irregular öğrenci değilim. İkinci dönem okulumu dondurdum. Umarım anlatabilmişimdir. İlerideki hedeflerin neler? Mutlu olmak galiba. Çok böyle hayatta şunu yapmak istiyorum, bunu kesinlikle başarmak istiyorum dediğim herhangi bir şey yok açıkçası. Ne mesleki anlamda ne kişisel hayatım hakkında çok bir hedefim yok yani. Mutlu olmak istiyorum. Çevremde mutlu olan insanlar olsun istiyorum. Ders çalışmak istemediğin zamanlarda ne yapıyorsun? Yarın en önemli vizem var ve ölü gibiyim. Ee, bu videoyu çok uzun bir süre sonra <laughs> çektiğim için muhtemelen e, finallere gelmişsindir. Umarım iyi geçmiştir. Ya bu benim zorlandığım bir şey. Ders çalışmak istemediğim zamanlarda genelde çalışamıyorum. Biliyorum çok fazla disiplin motivasyondan daha önemlidir. Ne olursa olsun işte düzeniniz olsun, her gün aynı saatte çalışmak zorundasınız, motive olmadan da çalışabilirsiniz gibi şeyler söyleyen insanlar var. Belki genel olarak haklı olabilirler. Ama ben ve benim gibi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan insanlar bu konuda maalesef sizi anlayamıyoruz. Yani ben motive olmadan herhangi bir işi yapamıyorum ki ders çalışmak gibi bir şey yapayım. Çok sevdiğim bir derse bile o dersin çalışmam gereken konusunu belki sevmiyor oluyorum. Yine çalışamıyorum. Ama tabii ki üniversitede artık bu işlemiyor bir noktadan sonra mecburen çalışıyorsunuz. İşte bu mecburen çalışmak zorunda kaldığım zamanlarda da biraz bunu oyuna çevirmeye çalışıyorum kendi kendime. Bazen işte telefonu hızlı çekime ayarlayıp kendimi videoya alıyorum. Diyorum bak bunu vloga da koyacaksın, hem çalış. Çalıştıkça sonrası daha çok geliyor. Hele de konuyu sevdiysem devamını getiriyorum bir şekilde. Bir de artık sınav dönemlerini beklemiyorum ders çalışmak için. O hafta bir şey işlendiyse ve benim en ufak bir ilgimi çektiyse, anlamadığım bir nokta varsa gidiyorum kütüphaneye. Hem insanlar tarafından baskı altında da hissediyorsunuz biraz kütüphanede, biraz mecbur çalışıyorsunuz. Orada oturuyorum. Çok aktif olarak çalışmama gerek yok. Belki onun soru örneği bile yoktur yani o konunun ama kendi kendime not çıkarıyorum. Hiçbir şey yapmamaktan daha iyi bir şey bu, emin olun. Çünkü strese girdikçe, sınav dönemleri geldikçe hiç çalışamıyorsunuz zaten. En azından öncesinde çıkardığınız notlar olursa, bir aşinalığınız olursa konulara çok daha kolaylaşır sizin için de. Okuduğunuza pişman olduğunuz kitaplar var mı? Varsa hangileridir? Okuduğuma pişman olduğum bir kitap yok galiba. Yani sevmediğim kitaplar evet var ama bir kitaptan o kadar nefret ettiysem genelde atlayarak okuyorum. Mesela sonunu çok merak ettiysem atlayarak okuyorum. Bir şey olacak mı falan diye. Ya da direkt bırakıyorum. Okunacak çok fazla güzel kitap var.
Zamanımı sevmediğim, nefret ettiğim kitaplar için harcayamam yani. Lise hayatın nasıldı? Şu an lisede olan birine nasıl tavsiyeler verirsin? Bir de buna benzer yine Y K S ile ilgili sorular vardı. Bunlar için ayrı bir video çekmeye çalışacağım sizin için. Çünkü benim lise hayatımda sınava çalıştığım dönemde çok kaotik dönemlerdi. Benim için hiç güzel dönemler değildi. O yüzden burada kısaca bir şeyler söyleyip geçmek istemiyorum. Bunun yerine daha düzgün bir video çekeceğim. Çünkü benim yaşadığıma benzer şeyler yaşayanlar olduğuna eminim. Onlar için de yalnız olmadıklarını hatırlatan bir video olsun istiyorum. Tekrar tekrar dinlemek istediğin şarkı. Ben şarkı dinlemeyi çok seviyorum. Müziği seviyorum ama inanılmaz güzel bir müzik zevkimin olduğuna inanmıyorum. Yani çok farklı şarkıcılar aramıyorum açıkçası. O kadar farklı müzikler dinlemiyorum. Piyasayı çok fazla takip etmiyorum. O yüzden çok farklı bir şey öneremeyeceğim ama Taylor Swift'ten Seven'ı çok seviyorum. iki bin yirmi ikide de en çok dinlediğim şarkı olarak çıkmıştı hatta Spotify'da. Ne tür müzikler dinlemeyi seviyorsun ve en sevdiğin yazarlar kimler? Müzik konusuna cevap verdim. Dediğim gibi çok farklı tarzlar dinlemiyorum. Pop seviyorum, indie seviyorum. Arabesk dinlediğim de oluyor, türkü dinlediğim de oluyor. Biraz moduma bağlı açıkçası. En sevdiğim yazarlar konusuna da Fransız edebiyatını <laughs> direkt yapıştırabilirim galiba. Ben Fransız edebiyatı çok seviyorum. Nefret edenler olduğunu biliyorum ama ben çok seviyorum. Türk edebiyatından Nermin Yıldırım'ı çok seviyorum. YouTube videoları çekmek isteyen birinin nereden başlaması gerekir? Buna cevap verecek kadar tecrübeli bir insan değilim. Ben de kendime bir gün telefonu artık eline al, karşına koy ve videoyu çek diyerek zorlayarak video çektim. Belki tecrübem artarsa sizinle bu konuda yine konuşuruz ama şu anlık çok bir cevabım yok. En sevdiğin dizi ne? Ben uzun dizi bağımlısı bir insanım arkadaşlar. Eski uzun dizilerin türü fark etmeksizin çoğunu izlemişimdir muhtemelen. Yeni dizileri hiç izlemiyorum. Bitmemiş dizileri hiç izlemiyorum zaten. Grey's Anatomy'yi bu sezon bırakıyorum artık ama buraya kadar izledim. Özellikle ilk sekiz sezonunu severim. Criminal Minds'ı çok severek izledim. Sizi bilmem, kavga çıkarmak da istemem ama ben Friends'i How I Met Your Mother'dan daha çok sevenlerdenim. The Good Place'i de çok beğenmiştim. İzlediğin İngilizce YouTube kanalları neler? Çok fazla izliyorum aslında. Burada tek tek saymayayım. Şuraya bir fotoğraf bırakırım. İsterseniz S S alıp siz de bakabilirsiniz. Lisede çalışkan mıydın? Çalışma yöntemlerin var mıydı? Bu konuda zaten bir video çekeceğimi söyledim ama şimdiden söyleyeyim, ben lisede çalışkan bir insan değildim. on bir on ikide çalıştım daha çok. Eskiden düzenli bir şekilde kitap okurdum. Şimdi olmuyor. Sürekli dikkatim dağılıyor. Ne yapmalıyım? Kitap okumak gerçekten bir alışkanlık. Sürekli yaptıkça kendinizi geliştirdiğiniz bir şey. Ben özellikle dikkat sorunu yaşayan insanların kişisel gelişim ya da klasik kitaplara dalmasını çok mantıklı bulmuyorum. İlginizin çektiği herhangi bir şeyi okuyun. İnsanların yargılamasını gerçekten bir kenara bırakın artık. İşte yok klasik okuyanlar Daha hızlı akan roman okuyanlara sallıyor. Hızlı roman okuyanlar klasik kitap okuyanlara sallıyor. Salın. Milyonlarca kitap var dünyada. Milyonlarca kitap var. Sevdiğin herhangi bir türden bir şey alıp okuyabilirsin. Özellikle iki üç kitaptan oluşan fantastik serilerden ben çok zevk alıyorum mesela. Ne zaman böyle okuma hevesimin gittiğini fark etsem, dikkat sorunu yaşadığımı fark etsem o tarz kitaplara gidiyor elim. Çünkü o dünyaya hem giriyorsunuz, hem çok uzun bir seri değil, sizi yormuyor. Hem de tek kitapta bitmediği için karakterleri böyle anlamaya başlıyorsunuz. Onlarla bağ kuruyorsunuz. Dolayısıyla keyifli oluyor okuması. Bunun dışında yok ben kurgu sevmiyorum diyorsan da roman okumak zorunda değilsin tabii ki. Psikolojiyle ilgileniyorsan temel bir psikoloji kitabı alabilirsin. Ya da sevdiğin bir psikoloğun kısa bir yazısını okumaya başlayabilirsin. Dediğim gibi ilgini ne çekiyorsa onu oku. Bu konuda da çok fazla gerilmene gerek yok. Neden okuyamıyorum? İnsanlar bu kadar çok kitap okuyabiliyorken ben vaktim olmasına rağmen niye okuyamıyorum gibi şeyler düşünme. Hepimiz çok farklı insanlarız çünkü. Günlerin nasıl geçiyor? Bu aralar sosyal medya için daha düzenli içerik üretmeye çalışıyorum. Okulda bu sene kurulan girişimcilik üzerine bir kulüpte pazarlama ve tasarım takım liderliği yapıyorum. Onunla uğraşıyorum. Hayata geçirilmeye çalışılan bir startup'a dahilim. Orada çalışıyorum. Kitap okuyorum. Okul zaten çok yoğun. Okulla ilgileniyorum. Bu şekilde. Yeme düzenini merak ettim. Çok düzensiz yiyorum. Tamamen uyku düzenime bağlı. Geç kalktığım günler genelde kahvaltı yapmıyorum. Direkt öğle yemeği yiyorum. Genel olarak kahvaltı yapmayı zaten çok sevmiyorum. Çoğunlukla iki öğün besleniyorum. Bazen bir motivasyon geliyor. Dikkat edeceğim diyorum. Daha düzenli besleneceğim. Vücuduma iyi bakacağım diyorum. Bir sürede gerçekten ilgileniyorum. Güzel güzel besleniyorum. Her gün okula bir şeyler götürüyorum. Bazen ucu kaçıyor. Her gün okulda tuzlu krakerle geçiniyorum. Karışık yani. Bu konuda çok iyi olduğumu söyleyemeyeceğim. İşsiz kalmaktan ötürü korkuyorum. Ne yapabilirim bu konuda? Yani ne yapabileceğini bilmiyorum. Çünkü aynı korku bende de var. Şu anki bütün öğrencilerde var bu korku bence. Bölümden bağımsız olarak. Garanti meslek gözüyle bakılan bölümlerde okuyan insanlar bile Türkiye'de çalışmak istemiyor bazen. Yurt dışına nasıl gideceğim? Gidemezsem ne olacak? Burada çalışmak istemiyorum gibi şeyler düşünebiliyor. Dünyada genel olarak çok fazla kötü şey oluyor. Ekonomi hiçbir yerde mükemmel değil. Savaşlar biliyorsunuz zaten. Ama şu an yaşadığımız ülkede de çok pozitif bir ortam yok yani. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bilmiyorum yani bunları zaten her gün her gün konuşuyorum arkadaşlarımla, ailemle. Sorun da bu bence. Sürekli olarak herkesle dönüp dolaşıp para konusunu konuşuyorsun. İşsizlik konusunu konuşuyorsun. Çünkü bunları yaşıyoruz. Çoğumuz bunları yaşıyoruz. Yalnız değilsin. Umarım her şey daha iyiye gider. Bilmiyorum.
Kendini çok kötü hissettiğinde ne yaparsın? Ben genelde kulaküstü kulaklığımı takarım. Böyle çok hızlı şarkılar açarım. Gürültülü şarkılar açarım. Sesi fullerim. O an yapmam gereken bir iş varsa bir yandan onu yapmaya çalışırım. Yoksa yatarım. Kendimi dış dünyadan olabildiğince soyutlarım yani. Çünkü anlık gelen bir hisse onunla baş etmek çok zor. Gerçekten. Ne kadar bunun geçeceğini bilsen bile o an baş edemiyorsun. O anki hislerini yok etme şansın yok. Dolayısıyla o an kendimi dinlemek istemiyorum. Eğer kaygım çok arttıysa, yazabilecek durumdaysam açıyorum günlüğümü, günlüğüme yazıyorum. Bir şeyleri yazmak onları daha net görmenizi sağlıyor. Kendinizi telkin edebilmenize yardımcı oluyor. Bak tamam, kafanda şu an bunları hissediyor olabilirsin ama yazdığında o kadar da çözülmeyecek bir olay yok. Şu an biliyorsun böyle olduğunu ama sonra geçecek biliyorsun diye böyle kendi kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Kendi kendime kalıyorum yani. Ömrünün sonuna dek yalnızca tek kitap okuyabilecek olsan o kitap hangisi olurdu? Bir de eminim bir sürü vardır ama en sevdiğin kitap nedir? Ayrıca favori dizi ve filmin nedir gibi sorular var. Bunlar bana sorulmaması gereken sorular arkadaşlar. Gerçekten, gerçekten çok zorlanıyorum bu tarz sorularda. Önce film konusunu konuşalım. Film izlemiyorum. Ben üç saat oturarak aynı şeyi izleyemiyorum. Yani dizi izleyebilirim, evet, uzun sezonlu dizilerden keyif aldığımı zaten söyledim, biliyorum. Ama film aynı şey değil. Yani dizinin her bölümünde farklı bir şey oluyor ama filmde üç saat boyunca aynı konu işleniyor ya. İşte ben onu sevmiyorum. Dikkatim dağılıyor. Yeterince içine giremiyorum bence. O yüzden film önerisinde çok bulunabilecek bir insan değilim. Ama ağlamak istediğimde Manhattan by the Sea'yi, gülmek istediğimde de genelde Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı izlerim. Dizi olarak sevdiklerimden az önce bahsetmiştim zaten. Favori kitaplarıma gelecek olursak da aşağıya bir liste bırakmaya çalışacağım. Ama dediğim gibi yine tek bir kitap seçemem. Özgüven hakkında konuşmalısın. Postunda yazdıkların o kadar içtendi ki teşekkür ederim. Ama bu konuda çok fazla söyleyecek bir şeyim yok galiba. Bundan bir önce yayınladığım vlogumda konuştuğum kısmı belki izleyebilirsin. O kendi kendini yargılamama noktasına geldiğimde özgüvenli hissetmeye başladığımı anlatmıştım zaten. Linkini aşağıya bırakırım. Kitap okuma düzeni, rutini gibi bir şeyin var mı? Genelde akşamları uyuma saatim tam olarak gelmemişse ama böyle ders çalışacak veya herhangi bir şeyle ilgilenecek durumum yoksa o zaman kitap okumaya çalışıyorum. Metroda okuyorum. Okulda kesinlikle yanımda kitabım oluyor. Bazen dersleri dinlemek istemiyor insan. O anlarda kitap okuyorum ya da aralarda kitap okuyorum. Yani yanımda hep kitap taşımaya çalışıyorum. Bulduğum boşluklarda da eğer kitap okuyabilecek bir zihine sahipsem, çok sesli bir ortamda değilsem genelde kitap okuyorum. Burada aktif olmanın maddi olarak getirisi tatmin edici mi?
Hayır. Ben daha link vermeye yeni başladım zaten. YouTube'da da para kazanma özelliğim açılmadı. Herhangi bir işbirliği de yapmadım daha önce. Profilimde sponsorlu bir içerik yok. Sponsorlu bir story atmadım hiç. Hiç para kazanmadım yani henüz. Tabii ki bu kadar ilgileniyorken bir hobimden para kazanmak isterim. Bunun için elimden geleni de yapıyorum zaten. Ama dediğim gibi burası benim için bir hobi. En başta hobi, sonra para kazanma aracı. Dolayısıyla evet, benim takipçi sayımda çok daha tatmin edici miktarlarda para kazanan insanlar vardır. Ama ben hani şu an o hedefle gitmediğim için, yani para kazanmak için kullanmadığım için sosyal medyayı tamamen ona dönüştürmek istemiyorum kendimi. Sosyal medyadan sıkılmak istemiyorum. Sürdürülebilir olmasını istiyorum burayı kullanmanın. Uzun lafın kısası hayır, tatmin edici bir para kazanmıyorum. Hiç para kazanmıyorum. Bölümünden memnun musun? Okuduğun bölümden memnun musun? Keşke farklı bir şey okusaydım dediğin oluyor mu? Bu özellikle ilk bir iki sene çok fazla oluyordu. Çünkü ben zaten evet araştırarak geldim üniversiteye ama liseden beri sürekli endüstri mühendisliği okuyacağım falan hayalleriyle gitmiyordum yani. Hiçbir zaman kesinlikle bunu okumalıyım dediğim bir bölüm olmadı benim için. Bayağı puanım geldi. Ben hala şu bölümü mü yazsam, bu bölümü mü yazsam yoksa mezuna mı bıraksam falan diye düşünüyordum. Çokça araştırarak bana en mantıklı gelen yeri yazdım. Direkt Marmara'nın geleceğini biliyordum zaten. Önceki sene puanımın daha altında kapatmıştı çünkü. Yani bizimki bir aşk evliliği değildi, mantık evliliğiydi. Dolayısıyla bazı sorunlar tabii ki çıktı okudukça. Özellikle de birinci sınıfta direkt olarak pandemide başladığım için zaten çok zordu. Yani hem motive etmek için herhangi bir şey bulamıyorsun kendini. Çünkü dersliğe bile gidemiyorsun. Üniversite hayatı gibi olmuyor yani yaşadığın şey. Hem dersler çok daha zor tabii ki liseye göre. E zaten ben bölüme bir hedefle gelmemişim. Sadece mantıklı olduğunu, işte diğer derslerin ilgimi çekeceğini düşünerek gelmişim. Dolayısıyla herhangi bir dersi sevmediğim an, herhangi bir hocayla anlaşamadığım an, ya ben şu an doğru yerde miyim diye direkt sorguluyordum kendimi. Birinci sınıf bu şekilde geçti. Tamamen bunun online olmasına bağladım. Kendimi sürekli böyle motive etmeye çalıştım. Bak okula dön, ondan sonra kararını verirsin. Zaten hiçbir şey için geç değil. Başka bir üniversiteye de gidebilirsin diye kendime sürekli hatırlattım. İkinci sınıfta biraz daha sevmeye başladım bölümü. En azından okula gitmeye başladığım için biraz motivasyon oldu bana. Biraz daha bölüm derslerini almaya başladıkça, hocalarla konuştukça, ileride neler yapabilirim diye kafamda bir şeyler oluşturmaya başladıkça bölümümü daha çok sevmeye başladım. Bu arada geçen sene bir bağlı dersimiz vardı. Ondan kalsaydım kesinlikle değiştiriyorum falan kafasına da girmiştim. Hala tam olarak yani ben ne olursa olsun buradan mezun olacağım diyemiyordum. Benim için dönüm noktam yaptığım stajdı sanırım.
İkinci sınıfın yazında, yani dört beş ay önce bir staj yaptım. Orada farklı bölümlerden insanlar gördükçe, farklı üniversitelerde benimle aynı bölümü okuyan insanları gördükçe hem üniversitemi hem de bölümümü daha çok sevmeye başladım. Bir de zaten mühendislik bölümlerinde şöyle bir durum var. Eğer özel sektörde çalışmak istiyorsan farklı alanlara kayabiliyorsun. Üniversiteyi bitirdikten sonra farklı bir mühendislik alanında yüksek lisans yapman zor değil. Ki yapmak istediğin şeye bağlı olarak tekrar yüksek lisans yapmana da gerek kalmayabilir. Direkt olarak işte de öğrenebilirsin bunları. Benim hikayem böyleydi ama tabii ki okuduğunuz bölüme göre, ailenizin şartlarına göre, sizin yaşadığınız şeylere göre tamamen farklılık gösterebilir bu durum. Sadece ne olursa olsun, önünüzde çok büyük işte maddi bir engel olmadığı sürece nefret ettiğiniz bir bölümde okumak zorunda olmadığınızın farkında olun. Artık insanların liseden mezun olduğu gibi iş bulabildiği bir çağda yaşamıyoruz. Bölümü bırakıp tekrar hazırlanmak ya da merkezi yatay geçiş gibi şanslarınızı kullanarak farklı bir üniversiteye geçmek size bir iki yıl kaybettiriyor gibi görünse de aslında kazandığınız şeylerin yanında kaybettikleriniz hiçbir şey değil. Zaten üniversiteye geçtiğinizde bunu fark ediyorsunuz, çevrenizde görüyorsunuz. Sizden çok çok daha yaşça büyük insanlarla beraber okuyorsunuz. Dolayısıyla üniversitedeyseniz bu söylediklerimi biraz daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Bakıyorum ama daha farklı sorular yok açıkçası. O yüzden bu videoyu burada bitireceğim sanırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha farklı sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Belki tekrar bir soru cevap videosu çekerim ya da aşağıda cevap veririm size. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.